Merhabalar, Bursa'dayız. Bursa'da gerçekleştirilen GOGREEN elektrikli araç şarj teknolojileri fuarına ziyaretçi olarak katılıyoruz. Bu ufaklık Bursa Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerinin yapmış olduğu bir test aracı. Yarışan bir araç. Tamamı Bursa Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından yapılmış. Elektrikli, yüz yirmi kilometre menzile sahip, yetmiş kilometre hıza çıkan bir araç.
Yani belki kamera aldığınız kamera ekranla olur. Doğru. Yani normalde o sarı ekrandan çıkan sarı soket hem görüntü hem enerji e, için dört tane çizgi olması gerekiyor. Ama e, kameranın enerji alabileceği arabanın arkasında
Koltuklar çok tatlı.
on iki volt olması gerekiyor.
Bak burada bagaj alanı da var ufak bir.
Tetik yapması lazım. Yok yani dışarıdan da örnek verseniz olabilir. Dışarıdan da örnek verdiğinizde olması gerekiyor. Ama ehliyet o zaman şöyle bilgisini alması
Ne kadar dedi fiyatına bunu şimdi? Arkadaşlar bu ürünün fiyatı üç yüz seksen bin lira. Fuara özelde yüzde on beş indirim var. Reeder marka. yüz yirmi kilometre menzili var. kırk beş kilometre hıza çıkıyor. Citroen Ami'nin bir benzeri B bir ehliyette de kullanılabiliyor. Şehir içerisinde işlerinizi kolaylaştırabilecek bir araç.
Zor.
Şarj aletlerinin hepsini buraya yükle.
Yani şarj aletleri, oradakiler zaten oranın kendi bölme şeyi var.
He.
Burada sadece ziynet, özel eşyalarınız, bilgisayar ya da şey. Burada hiçbir şey
Elantra mıydı? Ekranlarımız direkt, direkt hızlı bir şekilde açıldı.
Şu anda hazır. Vitesi D'ye aldığınızda hareket eder.
Vitesi D'ye aldığımızda hareket ediyor.
E, frene basıyorsunuz.
Tamam.
İleri doğru.
Yukarı mı yapıyor?
Yok, hayır. Bakın gösteriyorum. Şu şekilde.
Ha böyle.
Evet.
He, anladım.
Şu anda hazır. Buyurun hareketi edebilirsiniz.
Rejen var mı hocam bunlarda?
Var.
Kaç kademe rejen var?
bir, iki, üç, dört ve full.
bir, iki, üç, dört ve full. Ya bizim şeyde de Togg'da da öyle.
Evet.
Dönüş çapına bakacağım şöyle bir.
Tabii.
Çok iyi dönüş çapı. Bizimkinden iyi. Hala da dönebiliyor.
Ben bu arabayı olduğu yerde üç tur attırıyorum ha.
Çok enteresan dönmüyor mu? Bana mı tuhaf geldi?
Azıcık biraz yağmur yağsa, yerler ıslak olsa olduğu yerde şurada şov yapacağım da.
Çok tatlı. E şimdi bunun menzili?
dört yüz kırk kilometre menzil var arabada ama ortalama müşterilerimiz şehir içerisinde beş yüz beş yüz elli kilometreye kadar, sizin de dediğimiz gibi kullanımla bağlı olarak beş yüz elli kilometreye kadar kullanıyorlar.
Hmm. Ama W L T P ortalama dört yüz kırk kilometre.
dört yüz kırk, evet, dört yüz elli kilometre, dört yüz kırk karma, dört yüz kırk dört yüz elli kilometre, e, fabrikasyon veri size sağlıyor ama müşterinin kullanımına bağlı olarak bu beş yüz kilometrelere kadar, beş yüz elli kilometrelere kadar çıkıyor. Araçlarda ısı pompası mevcut.
Çok iyi. Çok yol, yol tutuş da çok iyi.
Yol tutuşu şu andaki buradaki gördüğün arabaların hepsini üst üste koyarsak ancak bununkine tekabül eder.
Yol tutuş mükemmel kavruyor yolu. Çok iyi hissettiriyor. Bunun pil garantisi ne kadar?
sekiz yıl yüz altmış bin kilometre.
sekiz yüz altmış. Bizim Togg'da da öyle.
Evet. beş yıl yüz bin kilometrede arabanın normal kendi garantisi devam ediyor.
Peki şarj hızı nasıl hocam?
on sekiz dakikada üç yüz altmış kilovatı yakaladığınızda on sekiz dakikada şarj etme özelliği var Ioniq'lerin.
üç yüz altmış destekliyor yani.
sekiz yüze kadar destekliyor abi araba.
sekiz yüz kilovata kadar.
Evet, sekiz yüz
Geriye almaz değil mi? E bu arada kamerası.
Evet.
Kamerası süper değil.
Ha, üç yüz altmış derece yok. Yani şey yok ama sadece yok.
üç yüz altmış yok değil mi bunda? Ha. Ama şey şu, şu tuş güzel. Mesela göremiyoruz artık. Yorulduk görememekten.
Evet.
O güzel. Çok tatlı. Şu bir premium'u katmış.
Evet.
Tam şurayı çekiyor musun? Bak şurası çok şık duruyor.
Mesela kendi araba navigasyon paket olarak gelir. Arabada direkt map, navigasyon, hiçbir şey bağlamanıza ya da bir şey yapmanıza gerek yok. Kendisi navigasyon özelliğiyle geliyor arabaların.
Regen şu an kaçta olduğunu nereden görüyor?
Şöyle yapalım. Bir de şu anda.
Nereden gördün? Ha, şu level bir yazan yer.
Bak şurada. Evet, level bir yazıyor.
He.
Mesela bakın şunu şuradan aldığımda sıfıra aldı.
Yani sıfır aldı. Şu an daha güzel gidecek.
Evet, şu anda hiçbir şekilde şey olmayacak.
Hmm. Yok, güzelmiş araç ya. Perdesi var mı şuranın?
Var.
Vallahi çok hoş araç. Çok tatlı gidiyor. Koyayım hocam. Daha <laughs> kızdırmayayım size.
Abi böyle değil. Diğer türlü.
Ters mi? Tamam.
Evet. Kızdırmamak değil abi.
Dönüş çapını, dö-, dönüş çapını çok beğendim bu arada hocam.
<laughs> Siz sizi kullanmak için var. Ama tabii sizin gibi herkes, siz alışkın olduğunuz için daha rahat kullanabiliyorsunuz ama sizin gibi herkes alışkın değil.
Tabii elektrikli, evet, biraz farklı hocam.
Elektrikli değil, biraz daha tedirgin kullanıyor. Daha teminki müşterim sizden iki üç önce müşteri yanaştıramıyor bile arabayı.
Devam edebilirsin. Devam edebilirsin.
Şuralarda sensör yok mu?
Her yerde sensör var.
Burada da var.
Orada da var.
Ama niye göstermiyor?
Önde yok. Şu yanlarda yok. Ön ve arkada sensör var.
He, ön ve arkada.
Ben evet, olması gereken her yerde var.
Olması gereken yerlerde var diyorsun. Yani bizimki de burada da var. Buralarda da var.
Okey. Yani o üç yüz altmış oluyor işte o zaman.
İşte üç, öyle olunca üç yüz altmış oluyor.
üç yüz altmış oluyor.
Hmm. Sokaklardan aşina olduğumuz Kia E V üç ile beraberiz. Sergilenen araç Prestige Standard Range paketi. Öncelikle onu belirtelim. Burası bir enteresan. Bu araç elli sekiz kilowattlık bataryaya sahip. Bu batarya sayesinde dört yüz otuz kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Üzerinde yüz elli kilowattlık bir motor ile geliyor. Bu da iki yüz dört beygire tekabül ediyor. Bu motor sayesinde de sıfırdan yüze yedi nokta dört saniyede çıkabiliyor ve son hızı da yüz yetmiş kilometre bölü saat olarak veriliyor değerli arkadaşlar. dört yüz altmış litre bagaj hacmine sahip aracın koltukları yatırıldığında bu rakam daha da artabiliyor. Bagajda gördüğünüz gibi elektrik destekli kapanıp açılabiliyor arkadaşlar. Araçta bir cam tavan bulunuyor. Cam tavanın bir perdesi de gördüğünüz gibi var. Fakat arka koltuklara kadar da uzanmıyor arkadaşlar. Az önce görmüştük. Yolcu koltuğu elektrik destekli değildi. Sürücü koltuğunda elektrik desteği bulunuyor arkadaşlar. Boyutları itibariyle TOGG'a yaklaşık değerlerde biraz daha ufağı şeklinde yorumlayabiliriz bu aracı. Fiyatı ise arkadaşlar bir milyon sekiz yüz elli bin T L olarak verilmiş. Şimdi de yine bizi tasarımıyla heyecanlandıran Kia E V altı. Bunu inceleyeceğiz. C segmenti bir crossover bu araç ama D'ye daha yakın. Niye derseniz bu aracın uzunluğu dört nokta yedi metre, genişliği bir nokta dokuz metre ve dingil mesafesi de iki nokta dokuz metre. Yani aslında D segmenti boyutlarında bir araç bu. Bu kadar yüksek boyutlarından da bagaj nasibini alıyor ve beş yüz yirmi litrede bagaj hacmi bizlere sunuyor.
Kendin, kendin kapatıyorsun. Rengi çok hoş. Teknik özelliklerine gelecek olursak da motor gücü bir elektrikli araca göre biraz zayıf kalıyor. yüz yirmi beş kilowatt, yüz yetmiş beygir bir motor gücü var. Sıfırdan yüze de sekiz nokta yedi saniyede hızlanıyor. Son hızı da yüz seksen altı kilometre saat olarak verilmiş değerli arkadaşlar. Bataryası da brüt altmış üç kilowatt saat. Bu da size karma olarak yaklaşık olarak dört yüz otuz kilometre menzil sunuyor. Bu aracın alameti farikalarından bir tanesi sekiz yüz volt, sekiz yüz volt mimarisine dayanıyor. Dolayısıyla bu mimari sayesinde de sekiz yüz voltluk altyapıya sahip şarj istasyonlarında hızlı şekilde dolum yapabiliyoruz. Aracın fiyatına gelecek olursak yüzde kırklık vergi dilimiyle iki milyon beş yüz yetmiş dokuz bin T L olarak vergileniyor değerli arkadaşlar. Çekeceğim. Şöyle biraz şuradan çekeceğim. Buraya da küçük valiz koy. Şu an mükemmel derecede iyi yapmışlar. Çok konforlu bir koltuk yapmışlar. Direksiyon bomboş. Her yer bomboş. Sadece ekran var. Görüş çok iyi. Yine perde yok.
Şunları da çek.
Burada o burada çok ciddi bir hacim var. Çok çok ciddi bir hacim var burada.
Telefonu koyma yeri.
Kablosuz şarj. Burada da yine aydınlatılmış, kaplanmış çok güzel bir alan var. Burada açılıyor mu? Çok çok iyi.
Tamam, hızlı bastım.
Her yer kaplı. Kaplı, kaplı, kaplı. Oralar kaplı. Kaplı olmayan yer yok. Buraya bakıyoruz. Burası da kaplı arkadaşlar. Her yer kaplı. Gözün gördüğü her yer. Tuşa bastığımızda bakın otomatik olarak kapanıyor.
Diğerini de kapat. İkiliyi.
Basıyoruz tekrar. Çok iyi.
Koltuk kalitesi çok iyi.
Evet. Bir de çok geniş.
Bu ne sağlıyor şu? Bir ses veriyor.
Kapı kilitliyor galiba.
Sen şu dokuya bakar mısın?
Şey, şey, cep, cepler farklı.
Şeye bakar mısın? Şu dokuya.
Deri, evet.
Teşekkürler.
Hocam şey soracağız ya biz. Ee, bunun üç yüz altmış derece görüntüsü hala şey mi? Bu e, illüstre mi ediyor hala yoksa normal kamera değil değil mi hala?
Ama önde de kamera var. Artık kameraları açtığınızda her tarafını görebiliyorsunuz.
Kamera da, şeklinde de görebiliyorum.
Yolda giderken dahi.
Kamera istersem kamera, illüstrasyon istersem o. İkisini de yapıyor.
Aynen öyle. İkisini yapabiliyorsunuz.
Eskisinde yapmıyordu değil mi ama onu?
Eskisinde önde kamera olmadığı için yapmıyordu. Bunda önde kamera olduğu için yanları ve önü görebiliyorsunuz.
Yap.
Arkayı da görebiliyorsunuz. Yolda